Dünyanın en saçma ikinci vlog başlangıcından tekrar selamlar. Niye geri geri gidiyoruz? Çünkü yanımda yine Emre var. Emre buradayken ne yapmış olabiliriz? Yine saçma bir yola girdik ve <laughs> çıkışımız olmadığı için 10 dakikadır geri geri gidiyoruz. Nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Ben gerçi biliyorum nereye kadar gideceğimizi bu sefer. Geldiğimiz yere geri çıkacağız da bir 10 dakika daha var. Burdur Gölü'ndeyiz şu anda bu arada. Böyle kocaman bir göl, şahinler var, balıkçı kuşları var falan, böyle güzel otantik bir ortam diye girdik. Ama çıkamıyoruz. Çıkacağız mı?
Çıkacağız.
İyi. Şuradan çıkarsam size düz bir açıyla gösterebilirim. Evet bakın şu an ileri doğru gidiyor gibiyiz. Öleceğim. Öleceğiz. Şuradan dönebilirsin bak. Şurada yol var. Bak şu ağacın arkası, şu çalı, çalı gibi ağaç var ya. Oradan sola doğru.
Döndük vallahi.
Oh sonunda. Tamam, bu seferki krizi hızlı atlattık ama bence yine bizi bir yerlere sokar. Yani öyle bir şey var böyle. Tipine baktığım zaman anlıyorum ben artık. Diyor bir yere gireceğiz. Şöyle güzel bir çardak bulduk. Burada birazcık mola vereceğiz. Hem de çok güzel esiyor. Bu arada da otel bile bakmadık. Nerede kalacağımız belli değil. Baya böyle rastgele çıktık evden. Yani 2 gün otelde kalmamız gerekiyor. Sonra eve geçeceğiz arkadaşlar villada. Onların yanına geçeceğiz fakat 2 gün için kalacağımız yer belli değil. En kötü ihtimal böyle bir yere çekip arabada kalırız. Umarım öyle yapmayız. Şu an yolda mola verdik ve olduğumuz yeri size göstermem lazım. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Karpostal gibi. Sadece manzara için durduk bu arada yani. Manzarayı gördük dedik biz burada durmalıyız. Gördüğüm en güzel gün batımlarından biri olabilir. Fazla iyi. Emre burası neresi şu an?
Fethiye'nin yakınlarındayız.
Fethiye'nin yakınları. Fethiye'ye giderken yol üstünde böyle tepede. Neyse biz buranın birazcık tadını çıkartacağız. Sonra yola devam edeceğiz. Şu an otel odasına geldik ve hayatım boyunca ilk defa bir cihazımın ekranı kırıldı. Ve çok saçma şekilde kırıldı. Bakın tablet şuradan başlamış. Böyle şuralara falan çok gözükmüyor buralar sanki ama komple gitmiş ekran şuradan başlayarak. Bu tablet kılıfıyla birlikte şurada duruyordu. Bakın burası sert bir şey. Bayağı sert bir malzeme. Sadece kıyafetler var burada. Şurada sadece bir deodorant var yani oraya gelebilecek ki bu kıramaz o şekilde zaten. Denk gelmiyor. Gitmiş. Neden kırıldı hiçbir fikrim yok. Bavul da en sert bavullardan yani böyle alüminyum çerçeveli, çart çurt böyle Şey bavul yani, dışarıdan darbe alabilecek bir bavul değil. Bavul komple kıyafet dolu. Bilmiyorum. İlk defa bir şeyim kırıldı. Büyük ihtimal nazar değdirdim ama videosunu yaptım ya ben bunu boyadım diye. Orada çok fazla kişi gözü kalmıştı. Neyse, moralimi bozmayacağım. Artık mutluyum. Şu andan itibaren mutluyum. Tekrar pozitif moduma geri dönüyorum. Otel odası böyle. Şöyle çift yatağımız var odada. Bu sefer ayrı odalar bulamadık. Ayrı odalar bulamadığımız için, son dakika planı yaptığımız için yani. Burayı bulduk böyle, direkt aldık, direkt tuttuk. Uygundu da fiyatı. Şurada bir mini buzdolabımız falan var. Şurada gizli televizyon varmış. Öyle dedi odayı tanıtan arkadaş ama kumandasını bulabilirsem göstereceğim de çok yokmuş gibi duruyor. Ha burada. Bakalım, merak ettim. Açılmıyor. Neyse açılmadı, bilmiyorum. Orada televizyon varmış, anlamadım. Şurada minik bir masamız falan var. Şurada küçük bir eşya dolabımız var. Ve şöyle basit bir banyomuz var. Banyo güzelmiş ama banyonun tasarımı bayağı tatlı, hoşuma gitti. Şimdi 2 gün bu odadayız. Yarın sabah bir tekne turuna çıkacağız. Teknede de vlog devam ederim. Orada görüşürüz. Yaşıyor.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an çok farklı bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlarım burada. Selam herkese. Ben denize atlar.
Evet, villamıza geldik. Şu an Kaş'ın Çukurbağ Yarımadası'nda bir yerdeyiz. Şöyle alt tarafı göstereyim. Güzel bir manzaramız var. Karşıda dağlar mağlar bir şeyler. Evimiz şöyle. Bayağı büyük bir ev. Girişi şurada fakat direkt şuradan bahçeye de geçilebiliyor. O yüzden kolaylık yapıp hemen buradan geçeceğim. Şöyle küçük sayılabilecek bir havuzumuz var. Her zamanki gibi Batu'muz burada.
Selam lemur severler.
Tamam, bu videonun başında söylememiştim çünkü. Bu sefer ekipte Özgün ve Ayşe de var. Yeni mühendislerimiz eklendi.
Selam herkese.
Batu hiçbir işime yaramayan bir mühendis arkadaşım ama Özgün'den umutluyum. Yeni tanıştık, bence bir şeyler olur. Batu bu arada roket mühendisi. 3-4 yıldır ondan şey istiyorum, roket istiyorum. Bir tane roket ayarlamadı. Özgün de askeri araçlar falan üretiyor, böyle üstüne füzeler falan takılıyor ya. Onları da Batu üretiyor gerçi ama. Yapacak bir şey yok. Neyse bir ayarlarız değil mi zırhlı falan?
Bir şeyler ayarlarız ya.
Tamam. Batu gibi değil, Özgün'ü sevdim ben. Geçen ekip yine aynı aslında. Göksu da burada. İçeri geçiyorum. Emre her zamanki gibi çalışıyor. Emre'nin çalışmadığı... Telifli müziği kapar mısın? Yaklaşacağım. Çalışmadığın bir gün var mı?
Hatırlamıyorum.
Yazık. Bilmiyorum, geçen tatilde de hepimiz aşağı yukarı çalışıyorduk da yine Emre en çok çalışandı. Bu sefer ben mesela komple tatildeyim. Fakat Emre için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hiçbir zaman tam tatil yapamıyor. Neyse. Şimdi burada böyle kocaman bir salon bölümümüz var. Burasını yemek odası olarak düşünmüşler. Fakat salonla birleşiyor böyle. Bayağı geniş bir alan oluyor. Sonra şuraya doğru döndüğümüzde burada Amerikan mutfak tarzı böyle basamaklarla çıkılan bir mutfağımız var. Mutfak çok büyük değil ama önü falan ferah olduğu için böyle bayağı şey hissettiriyor. Geniş böyle ferah hissettiriyor. Yani şuradan böyle baktığınızda kocaman bir alanımız var. Sonra buradan devam ettiğimizde burası giriş kapısı. Burayı neredeyse hiç kullanmıyoruz. Sadece dışarı çıkarken falan hani komple evi kapattığımız için. Burası benim odam. Şöyle çift kişilik bir yatağım var. Dolabım var. Şurada bir banyom var. Normal standart. Özel bir şey yok diyebilirim. Sonra burada küçük bir genel tuvaletimiz var. Burada Harry Potter'ın odası var. O burada yaşıyor da şu an dışarıda olduğu için gösteremiyoruz. Görünmezlik pelerini giymiş. Burası Emre'nin odası. Emre'ye galiba en kötü odayı verdik ya. Ama hep çalışıyor o yüzden değil mi Emre? Sonra yukarı ilk defa çıkıyorum bu arada. Evet. Burada da böyle bir odamız varmış. Şöyle. Bayağı geniş abi bu odada. Fena değil. Çift kişilik odalardan bir tanesi. Bunun manzarasını merak ettim. Aa, balkon varmış burada. O zaman manzara bu tarafta. Aynen, buradan böyle hoş bir manzarası var. Çok kurcalamayacağım. Hemen şöyle banyosuna bakalım. Böyle aşağıdakiyle aynıymış bu banyoda. Bu biraz daha küçük. Bir de karşıda bir odamız var. Yine burada çift kişilik yatağı olan, daha aydınlık burası. Burasının aydınlığı hoşuma gitti. Burada da böyle bir odamız var. Yine gardırobu vesaire var. Bütün odaları standart bir şekilde yapmışlar. Ve burada... Aa, buradaki banyo değişikmiş. Jacuzzi yapabiliriz diye başlayıp sonradan masraftan kıstıkları bir küvet var burada. Üst kat daha küçükmüş ya alt kata göre. Evin temeli bayağı büyük. Bu kat bayağı bayağı geniş. Odalar, modalar, salon vesaire derken üst katı böyle yarım kat gibi yapmışlar herhalde. Batucuğum, bize manzarayı anlatır mısın?
Evet arkadaşlar. Şurası Kaş Kalkan yolu. Dün şu gece şuraya çıktık. Şurada bir yere çıktık. Aslında bir tane şu uçta villa var. O daha güzel.
Tam oraya drone ile giderim ben.
Tamam.
Şimdi biraz gölgede dinleneceğim ben. Dinlendikten sonra belki bir drone ile çıkarım, böyle buraları da size gösteririm. Bu arada bu vlogda kullandığım drone Mavic Air 2. Bunun birincisi benim en sevdiğim drone'du. Bu yeni çıktı. Birkaç aydır bende ama daha yeni uçmaya fırsat buluyorum. Şöyle bir çantayla geliyor. Bu Fly More Combo paketi, yani 3 bataryalı modeli. Tasarımı Mavic Pro modelini bayağı andırıyor bu arada. Şu an acayip derecede Mavic Pro'ya benziyor. Fakat Mavic Pro'dan biraz daha küçük aslında. Şöyle bir görünümü var. Bu modele bayağı bir sensör eklemişler. Bu sensörlerden dolayı ağırlığı azıcık artmış. Bu drone 570 gram. Dolayısıyla kayıt ettirmeniz gerekiyor. İlk defa kayıt ettirmem gereken bir drone'um oldu fakat kayıt işlemleri zor da değildi. Satıcı size bir mail atıyor işte şuradan girin işlemleri yapın diye. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne giriyorsunuz. Satıcının verdiği kodu giriyorsunuz falan, böyle birkaç dakikalık bir işlem yani, kolaydı. Sonra bu sefer kumandamız değişmiş. Normalde DJI'nin kumandalarında telefonu hep alta Takıyorduk. Bu sefer üste takıyoruz. Şurada şöyle açılabilen bir sistemi var. Burası aynı zamanda anten ve anten kalitesini beğendim ben. Hiç sorun çıkartmadı şu ana kadar bana. Şimdi şu arkadaşla bir dışarı çıkıp buraları göstereceğim size. Şimdi Patara'da Kum Tepeleri diye bir yere geldik. Daha doğrusu gelmedik, gitmeye çalışıyoruz daha. Yine garip bir yoldayız. Emre olunca böyle şeyler çok normal. Artık buna alışmamız lazım. Öndeki araç da bizden bu arada. Arkadaşlar orada. Bir 5 dakikadır falan böyle çakıl ve bol sallantılı bir yoldayız. Daha ne kadar gideceğiz bilmiyorum. Ama şuradan hafiften bir denizi görüyorum ve çok yakın gibi durmuyor. Tabii bu taraftaysa daha yakın olabilir. Bilmiyorum. Geldik de o kadar çok rüzgar var ki şu an.
Ayşe mi düştü?
Yüzüme gözüme her yerime kumlar giriyor falan, böyle bir yerdeyiz fakat gün batımı muhteşem gözüküyor. Zaten millet buraya gün batımını izlemeye geliyormuş.
Burada ne çektiler? Hangi klibi? Söyle.
Nil Kara İbrahimgil Akbaba.
Aferin. İşte kusu kusu gel.
Ya yapma ya, canım acıyor. <laughs> Yapma. Evet, yine saçma sapan bir yol bulduk. İnsan görürsek eziyor muyuz Göksu?
Bana bir şey söyleyin.
İnsan görürsek eziyoruz arkadaşlar.
Ezeceğiz mi ezmeyeceğiz mi?
İnsan dediğin şey en tehlikeli varlık şu doğadaki.
Aa, eve geldik.
Nasıl ya?
Ya gitme eve gitme.
Ya.
Ya. Yok, korkunç bir ev değilmiş.
Aa, ne kadar çok ışığı falan var. Böyle bir yere ev yapmış birinin evini görmek istiyorum ben, bir dikizlemek istiyorum.
Lan balkonda falan birileri var ya.
Para mı aklıyorlar?
Ya bu yol devam ediyordur ya.
Adam yalnız hayalimdeki evi yapmış. Etrafta hiç kimse yok.
İçim.
Oo, nerelere geldik, nerelere.
Dön dön dön.
Tamam, dönüyorum buradan.
Nerelere geldik.
Arkadaşlar.
Durup bir bakalım mı?
Bence
Hadi bir git ya.
Hadi.
Hadi sen git bak, biz duruyoruz.
Çık hadi bir dışarı. Hadi göreyim cesareti.
Ben farları açayım.
Hadi iniyor muyuz?
Ben inmem.
Hayır ya, inmeyin. Nereye iniyorsunuz Allah aşkına ya?
İnme sen inme, şoför inmesin.
Allah kahretsin, yeter
Hayır.
Şoför
ya.
Ya
inmesin.
Hadi.
inmeyin ya. Nereye
Hadi.
Sen inme, o insin.
iniyorsunuz?
Vallahi indik. Hiçliğin ortasına indik şu an. Çok eski bir taş ev burası. Ya Batu niye böyle bir şey yaptı bu? Farları kapattılar biz korkalım diye de muhtemelen kendileri daha çok korkacak.
Şurada yine salıncakta bir kız sallanıyor beyaz elbiseli.
Ya bana öyle şeyler anlatma. Ben gerçekten korkak bir insanım ya.
Arkamdan birisinin koşarak geldiğini düşünsene ya.
Bayılıvereceğim şimdi. Ya sus ya!
Aa, biri geliyor.
Ya Allah aşkına yapmayın ya. Ben böyle bir şey hiç hayal etmemiştim yani şu anda.
Evet, ana yola geri döndük sonunda. Herkesin üstünde büyük bir ferahlama, büyük bir rahatlama. Şimdi eve doğru gidiyoruz. M, B, B, B. Evet, yeni bir lokasyona geldik. Şu anda Fethiye'de Babadağ'ın tepesine çok yakın bir yerde bir kamp alanındayız. Daha doğrusu böyle ekolojik yaşam köyü falan demişler. Böyle köy gibi. Dağın tepesine kendileri bir köy yapmışlar gibi bir şey. Önce size evi göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir bungalovdayız. Şöyle tavanı bayağı yüksek. Şurada loft gibi bir yatak var. Hemen göstereyim orayı da. Şöyle bir yarım kat var burada. Yarım katta sadece yatak var. Başka hiçbir şey yok. Şurada gökyüzünü izleyebileceğiniz bir şeyi var. Penceresi var. Ondan sonra aşağısı buradan daha güzel gözüküyormuş. Şurada bir tane tek kişilik yatağımız var. Ortada bir masamız, kanepemiz ve bir sobamız var. Tabii şu an soba işimize yaramayacak diye umuyorum. Burada şöyle açık gardırop gibi bir yerimiz var. Askılık yerini bile böyle şeyden yapmışlar. Ağaç dal parçasından yapmışlar. Çoğu şeyde dal parçası kullanmışlar bu arada, çok hoşuma gitti. Mesela banyonun kapısı bakın. Böyle garip askılıklara kadar mesela dal parçalarından falan yapmışlar. Banyo eve göre güzel. Bir değişik hani hiç burada beklemediğim türde bir banyo var burada. Gayet normal gözüküyor. Klimamız vesaire yok. Zaten güneş enerjisiyle herhalde burası anladığım kadarıyla şey dediler çünkü. Hani yüksek watt çekecek bir şeyler falan şarj etmeyin dediler. En fazla laptop falan şarj edebilirsiniz dediler. Zaten bizim yanımızda da başka bir şey yok yani. Şöyle dışarıdan da bir göstereyim. Dışarıda çok insan var, o yüzden böyle sessiz sakin göstereceğim. İnsanlar buraya huzur bulmaya gelmiş, şey yapmayın. Şu bizim kaldığımız bungalov. Şöyle dışarıda bir şeyimiz var. Balkon gibi bir yerimiz var. Keyiflik. Onun dışında etrafta şöyle bayağı değişik küçük evler falan var genel olarak. Şurası restoranmış. Bunun gibi birkaç tane daha var da oraları şimdi çok göstermeyeceğim. Çünkü her yerde insanlar var. Çok da dikkat çekmeden hemen balkonuma geri dönmek istiyorum. Bu arada ekipten ayrıldık ve şu an sadece Emre ileyiz yine. Onlar evlerine geri döndüler. Biz birkaç gün daha uzatalım dedik. Telefonlar çekmiyor bu arada. Böyle bir internet var ama iki telefonum da iptal şu an. İki hattım da çekmiyor. Wi-Fi'miz var ama yokla var arasında bir şey. Instagram'dan bir fotoğrafa bakayım dedim. 40 saniye falan sürdü. Öyle bir Wi-Fi var. Takılacağız böyle huzurlu birkaç gün. İnternetten uzak, teknolojiden uzak takılacağız işte. Şimdi ufak bir yürüyüş yapacağız. Rotamız şuradan başlıyor. Daha sonra oradan aşağı doğru inip bir şekilde şuradaki tepenin arkasına çıkıp oradan böyle gelecekmişiz.
Öyle bir rotamız varmış. Bilmiyorum nasıl gerçekleşecek o ama. Aksiyon kamerasına geçtim bu arada çünkü çok sallantılı bir yol olacak gibi geliyor. Bakacağız. Buraya inebilmek için böyle bir şeyler yapmışlar.
Allah, ben buna tırmanırım.
Hadi tırman.
Hayır.
Hadi. Hadi tırmanırım dedim bir kere hadi.
Ya şimdi şey yapmıyorum. Ellerim yara ya benim.
Hadi. Ver o zaman ben tırmanayım. Al bunu. En son galiba ortaokulda beden dersinde tırmandım. Şimdi bak bunu sıkıştırmam gerekiyordu değil
Aynen.
mi? <laughs> Bence yeter.
Bunu yapamayanlar da var. Mesela ben.
Oo, bunda sallanılır ha. Sallanamıyorum. Tamam vazgeçtim yeter. Birileri gaza geldi gibi böyle bir surat ifadesi var gaza geldi gibi ama.
Neyse yapmayacağım.
Hoş mekan yapmışlar ya. Burada salıncak malıncak var. Bu bitki örtüsü neymiş ya? Çok güzel gözüküyor. Ha şuradan bakın. Şu andan itibaren medeniyetten uzaklaşıyoruz gibi gözüküyor. Buralar pek öyle şey hissettirmemişti ama. Wow. Vay çok iyi duruyor. Şu an bir uçurum var burada. Şuradan yanlışlıkla şu an ayağım kaysa bu arada muhtemelen 2 kilometre falan aşağı kayıyorum. Manzaraya bak. Şu manzaraya bak. Çok iyi. Bir dakika geliyorum oraya da. Wow. Şu an sadece wow diyesim var. Başka hiçbir şey yok. Çok iyi. Fazla iyi. Drone'a ihtiyaç yokmuş zaten burada. Baya yani bu yükseklik drone olsa ne olur olmasa ne olur. Acayip güzel ve acayip gergin aynı zamanda. Yani altımız boşluk bu arada şu anda. Baya boşluk. Kayalar mayalar var ve buradan itibaren full uçurum. Bak kolumu uzatırken bile geriliyorum şu an. Şu kayanın önünü kapatmamışlar. Sanırım bu kayaya oturup böyle takılanlar falan var ama belki şurada oturabilirim bak. Şurası okey. Çünkü orada böyle bir yükselti var ya. Şu tahtanın olduğu yerde oturabilirim o yüzden. Bir de salıncak malıncak var burada ya. Burada şu an azıcık hızlı sallanmak bile beni bayağı geriyor. Yani daha gencim ben ya, duracağım. Dur, dur. Salıncak falan istemiyorum. Burayı isteyen kullanabilir. Hiç gerek yok. Şuralar güvenli bak. Buralarda takılabiliriz. Gün batımında buraya kesin tekrar geleceğiz. Bir göreceğiz çünkü çok iyi manzara. Yani güneşin batışını burada bayağı merak ediyorum. Şu an aynı yere gün batımında da geldik ve gerçekten muhteşem gözüküyor. Drone'la da çektim, o görüntüleri de gireceğim buraya. Bayağı hoş bir manzara, bayağı güzel bir manzara.
Evet, manzarayı izleyeceğiz diye dönüş patikasında telefon fenerine kaldık. Görüş mesafesi bu ve bayağı dağlık bir alandayız. Ama vahşi hayvan yokmuş. Yani onu duyduğum için böyle bir ufak içim rahat. Vahşi hayvan olarak en fazla ne var dediler. Geyik meyik varmış. Onun dışında bir şey yokmuş. O yüzden ölmeyeceğimizi biliyoruz. Akrep sokabilir dediler ama öyle bir problem varmış. Bazen akreplere denk gelebiliyormuşuz. Bu saatlerde tam onların çıkacağı saatler Emre, biliyor musun?
Severler. Çok severler bu saatleri.
Neyse bir 5-10 dakika yolumuz kaldı. Ben şunu kapatacağım ve çantamı atıp rahat rahat yürüyeceğim. Orada bir şey hareket etti. Uyuduk, uyandık ve tekrar şu manzarayı görmek için yukarı çıktık. Daha farklı bir platform bulduk bu sefer. Burada daha küçük bir platform var, biraz daha yukarıda. Yine manzara aşağı yukarı aynı. Fakat daha sessiz, sakin burası. Bir de çok şey var ya. Nemden dolayı böyle manzara çok net gözükmüyor. Yani dün çok güzel fotoğraflar çekemedik. Bugün bari dedik böyle güzel fotoğraflar çekeriz. Fakat hani hava sıcak olduğu için aşağıda nem yukarı doğru çıkıyor ve o böyle şey yapıyor. Sis bulutumsu böyle beyazımsı bir görüntü çıkartıyor ortaya. Dolayısıyla fotoğraflar çok güzel çıkmadı. Olsun, yine de keyifliydi. Uyanması keyifli değildi bu arada burada. Çok güzel uyudum. Fakat dün böyle bir kalabalık bir yoga grubu varmış burada. Ve o yoga grubu sabah o kadar çok gürültü yaptı ki. Hani böyle millete bayağı şey yapa yapa uyandım. Böyle gürültü mü yapılır diye. İşte bir saat önce falan gittiler buradan ve onlar gittiğinden beri burası aşırı huzurlu, aşırı güzel bir yer haline geldi. Ama biz de gidiyoruz. Dolayısıyla sevinsem mi üzülsem bilemiyorum. Bakalım yolda belki başka bir yerlere daha uğrarız. Oralarda görüşürüz. Evet, güzel bir gezinin ardından evime dönmüş durumdayım. Yolda birkaç yerde durup böyle yemek falan yedik ama oraları çekmedim. Vlogda böyle yemek sahneleri olmasından çok hoşlanmıyorum çünkü ben. Biraz bu haftanın özetini geçmem gerekiyor gibi. Öncelikle tabletin şu an elimde sadece kılıfı var çünkü servise verdim. 4150 lira fatura çıkarttılar. Dediler ki onun ekranını değiştiremiyoruz. 4150 lira veriyorsunuz ve onun yerine yenisini veriyoruz. Böyle saçma bir hizmete maruz kaldım. Ayrıca hiçbir şekilde alternatif yok. Yani dışarıda normal böyle garantisiz yaptırabileceğin servislere falan da ekranı satmıyorlarmış. Nasıl oluyor bilmiyorum. Yasal olarak bana yedek parça sağlamak zorundalar fakat sadece sıfırını sıfırıyla değiştirme hakkı falan sundular. Böyle saçma bir durum var. Bayağı canım sıkıldı açıkçası bu duruma çünkü tabletin yarı fiyatından fazla ödemek zorunda kaldım. Hiç hoş değildi. Sonra bu videoda kullandığım drone Mavic Air 2'yi bayağı beğendim. Az önce bilgisayardan görüntülere baktım ve bayağı güzeller. 2.7K'da çekmiştim bu arada bu görüntüleri.
Bayağı iyiler. Ben bayağı sevdim. Büyük ihtimalle bunun ayrı bir incelemesini yapmayacağım. O yüzden kısaca bir özet geçeyim. Rüzgara karşı dayanımı çok iyi. Bayağı bayağı iyi. Kumanda çekim kalitesi 500-600 metreye kadar sıfır sorun. 1 kilometre civarında böyle hafif sorunlar başlamaya başlıyor. Maksimum zaten 1.2 kilometre falan uzaklaştım. Genel olarak böyle dağlık tepelik alanlarda falan uçtuğum için 1 kilometre bence başarılı. Tabii daha iyi olmasını isterdim. Sonra geçen hafta yaptığım paket açılışında açmış olduğum kamerayı kullandım bu vlogta. Bunu da beğendim gibi ama birkaç yerde acayip canımı sıktı şimdi görüntülere bakınca. Özellikle gece çektiğim sahnelerde enstantaneyi acayip düşürmüş ve 10 FPS'te bir görüntü var, böyle dona dona gidiyor falan. Ondan çok hoşlanmadım. Bir otomatiğinde bir saçmalık var yani ve dışarıdayken otomatik kullanmak zorundayım. Nasıl ayarlayacağım sürekli onları bilmiyorum. Bir de kendinden böyle yüz pürüzsüzleştirme filtresi gibi bir şey var bu kameranın içinde. Onu bazı sahnelerde çok beğendim. Bazı sahnelerde ise böyle gölgeleri acayip belli edip onun dışını pürüzsüz yapmış. Saçma bir görüntü ortaya çıkmış yani. Belki siz de izlerken fark etmişsinizdir, bilmiyorum. Garip gözüküyor. Fotoğraf performansını bayağı beğendim ama fotoğraflarda beni üzmedi. Fena değil. Biraz daha iyi olabilirdi yani. Beklentimin biraz altında kaldı ama bence okey. Başka bahsetmem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Fakat en çok merak ettiğiniz şeyleri cevaplamışımdır diye düşünüyorum. Gerçekten çok keyif aldığım bir tatildi. Sanırım son 4-5 senedir yaptığım en iyi tatil olabilir. Çok keyifliydi benim için. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için abone ol butonunun yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.